Arkadaşlar merhaba. Şu anda ticaretin Türkiye'de kalbi olan İstanbul'dan sizlere sesleniyorum. Beklemiş olduğumuz kamera şu an stoklarımıza girdi. Elimde görmüş olduğunuz beş megapiksel sim kartlı solar kameramız sadece ve sadece tüm Türkiye'ye özel tek fiyat sekiz bin T L. Arkadaşlar yanlış duymadınız. Bu ürünümüzü sekiz bin T L'ye tüm Türkiye'ye kapıda ödeme sistemiyle kredi kartlarına dört taksit ve peşin he-, havale ve E F T'lerde de yüzde on indirimli olarak tüm Türkiye'ye gönderiyoruz. Arkadaşlar gel Ali'cim, kısaca özelliklerinden bahsedelim. Ürünümüz iki saatlik gün ışığıyla yedi yirmi dört aktif halde çalışmakta. Üzerine takılan sim kartla da interneti buradan alıyoruz. Cep telefonu programımıza yüklüyoruz ve ürünümüze yirmi dört saat istediğin zaman ulaşabiliyorsun. Ürünümüz kablosuz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz vidalama kısımlarıyla istediğiniz yere gidin, ürünü takın. Ee, canlı olarak istediğiniz zaman bağlanın. En büyük özelliği görmüş olduğunuz şu dedektör, insan algılama dedektörü. Bu sayede insan algıladığı zaman anında fotoğraflarınız çeker, size bildirim olarak atar. Alarm özelliğiyle etkin alana birisi girdiği zaman alarmı görmüş olduğunuz şuradaki hoparlör kısmından güzel bir sesle uyarı verir, alarm sesi verir ve anında size bildirim yapar. Ürünümüzün, eee, görmüş olduğunuz buradaki ledler sayesinde gece görüntüsü renklidir. Eee, kırk elli metre aydınlatma yapar. Aynı zamanda on x optik zoom özelliğiyle elli metreyi dibinize kadar yakınlaştırabilirsiniz ve ürünün görüntüsünü bozmadan, e, kaliteli bir şekilde görüntü cep telefonunuza gelir. Arkadaşlar yanlış duymadınız. Biz bu ürünü sekiz bin T L'ye tüm Türkiye'ye gönderiyoruz. Şimdiden alan bütün arkadaşlara hayırlı olsun diliyorum. Kapıda ödemelerde kısa bir dipnot Ali'cim. E, kapıda ödemelerde şirketimizin hesabına bin T L yatırıyorsunuz. Geriye kalan kısım havale, e, kapıda ödeme. dört taksit imkanıyla tüm kartlara dört taksit yapıyoruz. Vade farkı almıyoruz. E, aynı zamanda, e, eğer ürüne peşin havale E F T yapmanız durumunda direkt olarak yüzde on indirim ile ürüne sahip olabiliyorsunuz. E, renk seçeneğimiz siyah ve beyazdır. Beyaz da şu an stoklarımıza girdi. Alan tüm arkadaşlara şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum ve hepinize İstanbul'dan saygılar, selamlar gönderiyorum arkadaşlar.